Aloğluyam, ummalıyam, şöyle bir niyetim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Şahı Merdan ver yaradan, hem aradan hem karadan, Mehdi çıkar mağaradan. Düldül derler atım vardır, düldül derler atım vardır. Düldül ata binsem gerek, deniz derya sürsem gerek, kafirleri kırsam gerek. Atamdan kuvvetim vardır, atamdan kuvvetim.
Canlar, bugün Sarıgazi Cemevi'ndeyiz. Cemevimizin bugün can gönüldaşları var, mihmanları var. Mihmanlarımız Tokat, Almus, Hubyar Köyü.
Almus, Hubyar.
Burada bugün tüm canlar bir yürek olarak bir birlik cemi tutacaklar. Lokma dağıtacaklar. Bizim felsefemizde olmazsa olmazlarımızdan biri de can analarımızdır, kadınlarımızdır. Onlarsız da hiçbir şey olmaz. Ve dolayısıyla burada bir can bacımız var.
Evet.
Aynı zamanda Hubyar Derneği Kadın Kolları Başkanı sevgili Lale Yılmaz kardeşimiz.
Hubyar ve ve aynı zamanda Hubyar Eğitim Vakfı Kadın Kolları Başkanı.
Evet.
İki kurumumuz var bizde.
Şimdi bu sevgili bacımıza soralım. Saygıdeğer bacı. Önce lokmalarınız, dualarınız kabul görsün.
Allah Allah.
Burada kat kat Allah katında, ceddimiz on iki imam katında kabul görsün.
Allah Allah.
Bugünle ilgili, buradaki bu bacılarla ilgili, bu birlikteliğinizle ilgili sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi Hubyarlı kadınlar olarak e, cemimizi birlik cemi olarak yaptık. Bütün canları bir araya toplayıp birliğimizi, beraberliğimizi, güçlülüğümüzü göstermek amacımızdı. Aleviliğin yolunu, Aleviliğin e, örf ve adetlerini gençlerimize e, bir kuşak daha ileri getirmek amaçlı bu cemi düzenledik. E, burada amacımız kadınlarımızın e, birlik, beraberlik içinde olduğunu, tüm toplumda e, kadınların bir an bir plan daha önde olması gerektiğini öne çıkararak bu cemi düzenledik. Birliğimiz, beraberliğimiz, düzenimiz bozulmasın, gençlerimize örnek olalım, cemimiz devam etsin, soyumuz sürsün diye.
Yani diyorsun ki yaşam var oldukça bizim kültürümüz, ibadetimiz böyle bir ömür boyu devam etsin, yaşasın, bu birliktelik de hiçbir zaman yok olmasın diyorsun.
Evet. Evet. Yok olmasın. Evet, gençliğimize.
Peki, hazır buradayken hocam şöyle bir alabilir miyiz bacıları?
Alıyor şu an. Alıyorum zaten.
Bu saygıdeğer bacılarımızdan bir isteğin var mı? Sana yardımcı oluyorlar mı bir kadın kolu başkanı olarak? Veya bunlardan bir isteğin var mı?
İnanılmaz.
Veya teşekkürün var mı? Yapmışlar burada. Burada hepsini bir arada yakalamışken teşekkürünü veya işte iyi niyet dileklerini sunabilirsin. Buyurun.
Evet. Ben buradaki kadınlarımızın hepsinin e, gönülleri bir, gönüllerine teşekkür ediyorum. Hepsi gönüldaş olduk, yoldaş olduk, birlik olduk, beraber olduk. Hep birlikte bu yola çıktık ve bütün Hubyarlı kadınlar ve Hubyar'a gönül veren bütün kadınlar birlik ve gönül birlikteşi, gönüldaşı olduk biz. Ve o yolda hareket ettik ve birlikteyiz, beraberiz. Bu konuda da benim yanımda oldukları için, Hubyar'ın yanında oldukları için hepsine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet saygıdeğer can bacılar. Siz ne diyorsunuz? Konuşmak isteyen varsa buyursun.
Hubyar yardımcımız olsun.
Gel.
Dolumuz dolu olsun.
Gel gel oy ana canım benim, hoş geldin.
Yardımcımız Ali olsun. Ah Muhammed Ali izimizden, yolumuzdan ayırmasın bizi.
Edepsiz. Heh.
Dirliğimiz birliğimiz beraber olsun. Hubyar'ın aha niyazı. Tek tek gittim geldim. Niyazımı verdim, kurban olayım Hubyar. Hepimiz böylece Hubyarlıyız.
Peki biz şimdi Hubyar'da hangi anacanla konuştuk?
Lale Başkan.
Bir de adını alalım.
Buyurun.
Ben Esma'nın Atmaca.
Sağ ol anacan.
Hubyar'ın üstünde oturuyorum. Ev Hubyar karşımda.
Öyle mi? E ne güzel, ne güzel.
Evimde he. Gidiyorum, oturuyorum, kurban olduğum Allah Hazreti Hızır yolumuzu açık etsin. Bu da benim amcamın gelini.
Öyle mi? İyi, Allah birliklerinizi bozmasın.
He. Allah birliğimizi bozmasın, dirliğimizi, birliğimizi, yolumuzu, yoldaşımızı, on iki imamlar, İmam Hüseyin yardımcımız olsun, Hızır yardımcımız olsun, Hazreti Ali yetişsin. Ha, sana da yetişsin.
El diline sağlık, Allah dualarını kabul etsin.
Ha. Allah Allah, Allah Allah.
Bugünkü kurbanınız, bugünkü lokmanız, yettiniz on iki imam katında kabul görsün.
Ha, dönkü lokmanı. Aha.
Allah hepinizin,
Hubyar'ın, Hubyar'ın şeyhinin kızı çağır onu konuşsun. Lokma yemeli gavur gel.
istersen gelme. <laughs> Anacan söyledi bir defa.
İstersen gelme, yol senin
Anacan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi anacan, bak burada bir anacan herhalde yine de komşun aynı zamanda, herhalde akraban da, çünkü bizde hep öyle olur tabi.
Hep akrabayız, hep kökümüz, hepimiz bir akrabayız.
Şimdi
Hepimiz aynı kandan, aynı candanız, aynı bu yarın soyundanız.
galiba pirimin soyundan mı geliyorsun öyle dedi.
Hepimiz aynı akrabayız, şey soyuz, aynı kökteniz, aynı bu yarın torunuyuz.
Anacan adın ne?
Adım Gülcihan.
Gülcihan.
Evet.
Ee,
Gülcan Temel de Temel.
Gülcihan Temel.
e, Allah bu birliklerinizi bozmasın diyeyim.
Allah Allah cümlemizi, cümlemizi.
Allah cümlemizin birliğimizi
Evlatlarınızın geleceğini daim etsin. Sağlığını yerinde tutsun.
Allah Allah.
Rızkınızı bol etsin.
Allah yardımcımız Ali olsun.
E, dualarınızı, lokmalarınızı Allah kabul etsin.
Şah-ı Merdan olsun.
Hocam bana dön.
Mehmet, Mehmet.
Mehmet hocam.
Ha, aha Sevgi ablam burada.
Asasıyla gel taşıyın karısı.
Evet, burada bir de gel gel tatlı kızım, gel sen de gel.
Benim
Burada bir ana canımız var, elinde bağlama. Bizim kültürümüzün olmazsa olmazlarından.
Aşığım.
Hem kutsal, kutsalımızın, hem inancımızın, hem kültürümüzün olmazsa olmazlarından bağlama.
kendi Kur'an'ımız.
Şair ne demiş? Öt benim sarı tamburam, senin neslin ağaçtandır. Ağaç dersem gönüllenme, kırmızı dut ağaçtandır. Sen ne diyorsun?
Sen de söyle bakalım şimdi.
Aşık bacı.
He canım.
Aşık değil kocası aşık.
Vallahi rahatsız olmasam hiç aşklar da yetiştiremiyor mi?
Allah kabul etsin herkesin. Allah dertlerine güle öyle etsin.
Bir mesajın var mı buradaki canlar?
Ağzımızın tadı bozulmasın.
Ha canım ben hinci vallahi hiç kafamda bir şey.
Sırrımız sezilmesin, kaderimiz bozulmasın. Şah-ı Merdan yardımcımız.
Anacan senden şimdi böyle bağlama elinde hiç ise sözlü olarak bir dörtlük alalım.
Ha. Dinlen bir de söyleyelim, dinlemezsen neyleyelim. Ben bir cemaat bülbülüyüm, çırpınıp uçmaya geldim. Müminler uçar kuş gibi, kafirler durur taş gibi, meyhanede baykuş gibi dayına durmaya geldim. Ağır armanım ağrılı yere verilir, savlu kazana girer, kavullu cemaata yenmeye geldim. Can atayım özüme, hiç sözün var mı sözüme, hakkında niyazına darına durmaya geldim. Daha da canım tamam.
Çok teşekkür ettik.
Allah Allah canım.
Ağzına sağlık.
Amcam.